Memleketimin güzel insanları, kanalımın değerli takipçileri.
100 kilosu 50. Başka yere gittim de o domates biber insanı.
Arefe gününde ÇAYIRALAN Salı Pazarı'nda olduğu kadar diyeceğim. Uzakları yakın yapmanın mutluluğuyla. Hepinize iyi seyirler.
Yenge ben köylüyüm, siz köylerde geçtim. Ben oradan şerefim, yemem mi? Ben çocukluğum buralarda geçtim. Adı ne?
Hamdi'nin tezgahın yanına tezgah açtık. Öyle bakınıyoruz. Hamdi Biçer'den de selam herkese.
Daha 100 lira ver.
Muhtar Ersin gelmiş. Ersin'le beraberdik. Buradan selam olsun Ersin'e de. Kaçtı ama. Altınok Ticaret'in oraya gitti o. O yanımda olsa laf çok olurdu. Olduğu kadar diyeceğim. Bugün pazar ama hakikaten kalabalık. İki tane karpuzcu var. Bir kamyon karpuz getirmişler. Yarısını bitirmişler. Saatimiz şu an sırada da 11'i 9 geçiyor.
Hemen dostum. İstersen sen kendin doldur. Sıkıntı yok yani, değil mi?
Karpuzcuyu gösterebiliyorum. Hakikaten kalabalık. Boş arabacılar bağırıyor. Erdem de bugün boş araba çekiyor. Babamın abisi. Para kazanıyor.
Bugün güzel resimler yakaladım. Onları göstereceğim size.
Buyur abi. Ne? Bu yeni.
Nevşehir baba, Nevşehir.
Kızartması güzel. Bir tane daha 3 kilosu 50 lira gözüm. Evet. Her tarafta 20 lira. Bakabilin kardeş. 15 buçuğa geliyor. 3 kilosu 50. Oldu. Baba her yerde 20 lira. Bizde 3 kilosu 50 lira. Kızartmalık yani. Abi bu arya.
Sabah 7 liraydı, karpuz 5 liraya düşmüş.
Bunda şey gübre yok. Doğal.
Seni.
Sağ ol yenge, hoş geldin. Ciddi şeyler. Yenge o yağmur benim gördüm de doğumdan. Çıkar. Çıkar, yok çıkar.
ÇAYIRALAN'da salı pazarı bugün. Öyle.
Abla bu Maraş sade.
Pazarımız hakikaten kalabalık bugün.
Maraş değil diyor. 15 o da 3 kilo yani. 80 lira. O 80 lira. Kiloyu geçmiş. 3 yap getir. 6 tane lira.
Tamam. Hadi. 130. 30 lira daha. Hepsi 130 lira. 80 liralık şeyin var. Patatesin 50 liralık da sen 130 liralık var. Dayı.
İlayda bugün geldi. Tripod getirdi. Fotoğraf makinemize tripod getirdi. Onun sayesinde sağa sola çevirebiliyorum. İşi gücü rahat gelsin bacımıza.
Yok 100 lira verdi, 50 de senden al.
Çayıralan çayıralanlığım da geliyor. Tabii 4K kamera kullanıyor. O canlı yayın yapıyor. Fatih Bey, çayıralan çayıralanlığım. Çek bizi çek.
Ama yenge var ya bir şey oluyor bunun kızartması var ya. Vallahi tadından getir, getir, getir yengem yabancı değil.
Ben olsam kaçırmazdım. Hocam da kadraja girdi bu sırada. Laz Hoca. İstesem böyle tesadüf olmazdı. Hocam bir el sallarsanız. İşi gücü rast gelsin hocamın.
Anadolu Ajansı mı abi?
Evet. Gardiyan Kemal.
3 kilo 50 patates.
Biz biraz erken geldik. Saat 11'e 10 falan geçiyor şu anda. Tam 11'e 15 geçiyor. Kaçta yüklerim bilmiyorum tabi.
Yenge. Yenge sana ben bir şey diyeyim mi? Kardeşin olarak bir torba soğan al, 12,5'a gelir kilosu. 8 kilo. Yok soğan küçük değil. Çok küçük oldu ya. Vallahi aynı. Keseyim, vallahi diyorum yenge. 12,5'a gel. Kilosu. 8 kilo. İstersen de atma.
Eren Cengiz geldi. Herkese selam gönderiyor burada. Sağ tarafta şu anda. Eren şimdi de. Selamını gönder. Süper süper. Fıstığımı sen de el sallarsan. Azıcık kadraja gir azıcık.
Duygumu <laughs>
Abi 3 kilosu 50 Torba torba alıyorlar.
herkesi çekiyoruz tabi.
Kızartması süper. Cinsi araya. Ha. Cinsi araya. Abla 2 kilo. Kaç lira? 3 kilo 50. Değil mi? Herif kaç lira alıyordu? 3 kilosu 50. Meyveler 25'e düştü meyveler.
Devrimin şeyini yıkmadan geç ha.
Dayılarımın işleri güçleri rast gitsin. Abim.
Gel. Gel Hatice gel. Bak bakayım Emin Paşa.
Şahin, bütün Şahinerler ailesine selam olsun buradan.
Hadi el salla. El salla. El salla. Ateşi yakınca çağıracağım. Tamam.
Tamam abim, her daim emrindeyim.
Patatesin 3 kilosu 50.
<laughs>
Cinsi araya. Kızartmalık orijinal. Ha. Hormon yok. Hormonsuz. Abla cinsi araya. Kızartması süper. Kızartması süper yenge. Hele bir de ateş atarsan közlemesi süper ha.
Domatesin çekirdeği kırmızıymış.
Ablam buyurun, buyurun.
Dilime dolandı, söylemeden yapamayacağım. Bektaş Çakmak'ın geçen yayınladığım Hasret Gültekin'in parçası. Kipriğin gözlerini sardığı gibi kucaklarım seni diyor. Hakikaten farklı bir şey. O seni gülüm, o seni.
Düştü. Meyveler 25.
O seni.
Meyveler 25'e düşürdü.
Kipriklerin gözleri sardığı gibi, kucakladığı gibi kucaklarım seni diyor. Çok manalı bir söz.
Öyle.
3 kilo abi bu da.
Bir söz daha var, onu da söyleyeyim. Konumuzla alakası yok ama işte saçmalıyorum. Zülfü Livaneli 32. güne konuk oldu. Saat 1-2 o zaman. 15-16 yaşlarındayım herhalde. İşte sunucu Livaneli'ye şeyi sordu. Hep siyasi mi söylüyorsunuz dedi. Yok dedi. O zaman yeni parça yapmıştı. Yani şu sözün üstüne dedi. Başka söylenecek söz var mı dedi. Aşk için, sevgi için dedi. Nesine yar nesine, öleyim ben sesine. Bir daha vursaydın nefesim nefesine.
2 kilo oldu abi.
Evet, Zülfü Livaneli'yi de andık buradan. Hasret Gültekin'i andık. Bektaş Çakmak'ı andık. Güzel şeyler yapacağız. Türkiye'ye geldiğinde canlı yayın da yapacağım onunla. Saçmaladım işte. Dediğim gibi babam boş araba çekiyordu. Babamın abisi boş araba çekiyordu. Babam bugün bizde. Halası geldi. Çok mutlu. Bana bile gelmedi yani. 3 kilosu 50 lira abla. 3 kilosu 50 lira. Ahmet abi arkana bak. 15,5 liraya gelir abla. Ahmet abi arkana bak ablama.
Tabii. 50 lira. 15 liraya neye gelir? Yok bu ayrı, yok.
Onu diyorum, onu. O. İhtiyardan aldıysan doğru. Tamam. Tamam ben arabada.
Yok yok şey aldı la. Yok yok. Parasını aldı.
Köyde salı pazarı, Arefe günü salı pazarı videomuzun sonuna geldik. Olduğu kadar diyeceğim. Bazen saçmalıyorum ama bunu da çok söylüyorum. Milleti sıkıyorum. Seyriniz güzel olsun. Baktığınız yer aydınlık olsun. Yanınızda güzel insanlar olsun.